dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa yüz yetmiş ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş cevapları. Gün Yayınları Ç. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları yanıtlayınız. bir. Aşağıdaki akarsu havzalarından hangisi ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlardan değildir? A. Indus, B. Gan, C. Amazon, D. Nil, E. Sarıırmak. Cevap C. İkinci I. Doğu Karadeniz. iki. Çatalca Kocaeli Yarımadaları. üç. Teke Platosu. dört. Menteşeler. Yukarıdakilerden hangileri ülkemizde yerleşmelerin yoğun olduğu alanlardandır? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. üç ve dört. Cevap A. Üçüncü I. Kurulmuş olduğu alanın yüz ölçümü. iki. Yapılarda kullanılan malzeme. üç. Nüfus miktarı. dört. Ekonomik etkinlikler. Yukarıdakilerden hangileri bir yerleşim biriminin kır ya da kent sayılmasında göz önüne alınan ölçütlerdendir? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. üç ve dört. Cevap E. Dördüncü haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangilerinde yerleşmelerin çok olmasında sanayileşmenin payı büyüktür? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. üç ve dört. Cevap B. Beşinci Doğu Karadeniz'in kıyı kesiminde dağınık yerleşmelerin oluşmasında. I. Su kaynaklarının fazla olması. iki. Arazinin engebeli olması. üç. Tarım alanlarının dağınık olması etmenlerinden hangileri etkili olmuştur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. iki ve üç. Cevap E. altıncı Kom, yayla ve oba gibi yerleşmelerin geçici olmasında en önemli etmen aşağıdakilerden hangisidir? A. Yüz ölçümü. B. Ekonomik etkinlik. C. Yer şekilleri. D. Coğrafi konum. E. Yükseklik. Cevap B. dokuzuncu Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.